Şırnak Anadolu Lisesi 1993 yılında Orhan Uysal İlköğretim Okulu binasında iki şube ile eğitim öğretime başlamıştır. 1999 yılından itibaren Vakıf İlköğretim Okulu binasına taşınmış ve burada 3 yıl eğitim öğretime devam etmiştir. 2001 yılı Mart ayından itibaren kendi binamıza taşındık ve eğitim öğretimi bu binada devam etmekteyiz. 14 yıllık dönemde Türkiye'nin en seçkin üniversitelerine öğrenci gönderen ilin en başarılı okuluyuz. Senelerdir gerek ÖSS sonuçlarına göre, gerekse il geneli yapılan deneme sınavlarında Şırnak'ın daima birinci sıradaki okuluyuz. 2001 yılından bu yana okulumuz ÖSS sınavlarında %90'a yakın barajı aşma, %30'un üzerinde yerleştirme barajı göstererek ilin en başarılı lisesi olma bayrağını kimseye kaptırmamıştır. Okulumuz mezunları ilimizin en gözde kurum ve kuruluşlarında kritik görevlerde bulunmaktadırlar. Son zamanlarda ilimize atanan yerli öğretmenlerin %90'ı okulumuz mezunudur. Sadece 2006 yılı mezunlarımızın %57'si 300 puan üzeri alarak çok büyük bir başarı sağlamalarına rağmen okulumuzun vizyonu gereği birçoğu bu puanları yeterli görmeyip tercihte bulunmamış ve yeniden sınava girmeyi tercih etmişlerdir.
İlk kez 2007 yılında il genelinde yapılan genel kültür yarışması ve Atatürkçülük konulu bilgi yarışmalarında okulumuz birincilik alarak kendisine yakışanı yapmıştır. Okulumuzda 32 öğretmen görev yapmakta olup toplam öğrenci sayımız ise 231'dir. Okulumuz A ve B olmak üzere iki bloktan oluşmaktadır. A blokta 12, B blokta ise 2 derslik bulunmaktadır. B bloğun içerisinde laboratuvarlar, kütüphane, bilgisayar sınıfları, rehberlik servisi, test odaları, arşiv, kantin, çok amaçlı salon gibi bölümler bulunmaktadır. Ayrıca B bloğun 4. katı misafir okula tahsis edilmiştir. Okulumuzda 5000'i aşkın yayın barındıran kütüphane, 15+1 bilgisayar teknolojileri sınıfı, modern fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarları olup ayrıca resim odası bulunmaktadır.
Okulumuzun 3000 metrekarelik bahçesi içerisinde basketbol sahası vardır. 600 metrekarelik çok amaçlı salonumuzda tenis masaları olup öğrencilerin boş zamanlarını değerlendirmeleri için kullanılmaktadır. 2007 yılında okulumuz bünyesinde açılan 190 kapasiteli erkek öğrenci pansiyonu öğrencilerimize tamamen ücretsiz hizmet vermektedir. Pansiyonumuz 4 kişilik dayalı döşeli odaları, çok amaçlı salonu, modern yemekhanesi ve etütleri ile öğrencilerimize hizmet vermektedir. Pansiyonumuzda modern revir odalarında pansiyon hemşiresi öğrencilerimizin sağlık sorunlarına çözüm bulmaktadır. Ayrıca pansiyonumuzda 24 saat sıcak su bulunup kaliteli yemekler verilmektedir. Kendi alanında isim yapmış dershane öğretmenleri eşliğinde etütler yapılmaktadır. 1500 metrekarelik yeşil alanı ile öğrencilerimize doğal dinlenme ortamı oluşturulmuştur.
Vizyonumuz, eğitim sektöründe Şırnak için Türkiye'nin alanında isim yapmış okulları ile yarışmaktır. Atatürk'ün gösterdiği yolda laik, demokratik, çağdaş eğitimi hedefleyen, milli ve manevi değerlerimize bağlı, bugünü yarının gözleriyle gören nesiller yetiştirmektir.
Misyonumuz öğrencilerimizi Atatürk ilke ve inkılaplarına, anayasada ifadesi bulunan Atatürk milliyetçiliğine bağlı olarak yetiştirmek temel amacımızdır. Bunun yanında Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan ve geliştiren gençler yetiştirmektir. Bunların sonucunda ailesini, vatanını, milletini seven ve daima yüceltmeye çalışan, insan haklarına ve demokrasiye, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilen ve bunları davranış haline getirmiş yurttaşlar ortaya çıkacaktır.
Türkçenin yanı sıra en az bir yabancı dili etkili bir biçimde öğrenip kullanabilen, kendine güvenen, katılımcı, araştırmacı bireyler yetiştirmeyi ve onları ilgi ve yeteneklerine uygun yüksek öğretim programlarına hazırlamayı görev sayarız.
Temel değerlerimiz kalite, çağdaşlık, güvenilirlik, orijinallik, bağlılık ve takım çalışmasıdır. 2007-2008 eğitim öğretim yılı Ortaöğretim Kurumları sınavında sizlere başarılar diliyor, seçkin ailemizin birer bireyi olmanızı diliyoruz.
Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Biz Atatürk gençleriyiz. Sesimiz onun sesi. Bizimle yükselecek Atatürk Türkiye'si. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz.